Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hovartia'nın kısa ve öz bir şekilde bakımını anlatacağım ve üzerinde oluşan yani çıkan çiçek sapını kesmeli miyiz diye gelen sorular üzerine sizlere güzel bir video çekmiş olacağım. Hovartiyalar birçok çeşitleri var. Çiçekleri de hiçbir şekilde çok da gösterişli değildir. E, renkli, dolgun ve çok gösterişli yapraklı olanları var. Yan tarafta gördüğünüz gibi de ince, daha odunsu görüntüde olan, e, zebra çizgili olan hovartiyalar da var arkadaşlar. Birçok çeşitleri var. Gösterişli bir çiçeklerini olmadığını görüyorsunuz. İncecik e, bir çiçek dalı var. Üzerinde birkaç tane küçük küçük çiçekleri var. E, faydası yoktur çiçeğe. Üzerinde kaldıkça zararı vardır. Çiçek onu halen bir besleme çabası içerisinde olacaktır. Bu nedenle kesmeliyiz arkadaşlar bunu veya çekip kopartmalıyız. Kopabiliyor çektiğiniz zaman. Ben bir bıçakla hem kesmeyi hem de kopartmayı deneyeceğim. Gördüğünüz gibi çekiyorum ve hem de kesmeye çalışıyorum bir bıçakla. Siz bunu makasla da direkt yaprakların bitiminden kesebilirsiniz. Benimki kesilmedi arkadaşlar. Çektiğimde çıkmış oldu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde zararı yoktur ee, ana çiçeğe bu işlemin. Yani üzerinde tutmanıza gerek yok. Özellikle yazın sıcakta çiçek onlara boşuna güç, su, besin vermesin. Kendisini beslesin, yavru geliştirsin. Biz de kış girimi sonbaharda bu güzel yavrularımızı ayıralım ki hem üretmiş olalım hem daha sağlıklı bir howartia çiçeğimiz gelişmiş olsun. Bakımını kısacık anlatayım sizlere. Açık havada bakıyoruz yazın. Çok su vermiyoruz. Güneşe değil de yarı gölgeli, hatta çok az güneş alan yer yeterli olur. Kışın da soğuktan koruyoruz. Bakımı bu kadar kolay bir çiçek. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sağlıcakla kalın diyorum. Lütfen beğenilerinizi bekliyorum. Küçük de olsa yorum yazmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum sizlere. Görüşmek üzere arkadaşlar.